Evet kankalar, nasılsınız? İyisiniz hanım. Bugün Minecraft kasma sorununu gidereceğiz. Şimdi nasıl çözdüğüme dair sizlerle paylaşmak istedim. Videoya geçelim. Kasmanın sebebi aslında şunlar olmalı. Sistem mesela shader kullanıyorsanız, eğer düşük sistemde oynuyorsanız, shader kullanıyorsanız düşük sistemde kasması gayet normal bir şeydir. Şimdi benim gibi bilgisayar sahip olanlar için böyle bir çözüm buldum. Şimdi bir de ikinci nedeni var. İkinci nedeni ise işlemcinin içindeki ekran kartı kullanması. Şimdi ben bunu ekran kartıyı nasıl tanıttım onu da göstereceğim. Şimdi videoya geçelim. Windows'a giriyoruz. Başlat menüsüne. Ayarlar kısmına giriyoruz. Sistem. Buradan monitör kısmı seçili olduğundan emin oluyoruz. Ondan sonra grafik ayarlarına geliyoruz. Ve bu da bunlar hariç şu Armoury Crate HD, bunlar hariç şu BlueStacks'ı da kaldık, gereksiz zaten. BlueStacks yüklü değil zaten. Armoury Crate harici şu Java. Şimdi nasıl yapacağınızı göstereyim. Java neye kuruluysa oraya seçiyoruz. C Program Files Java. Şimdi buradan Java zaten seçmiştim ben. Ondan sonra bu kısma gelip hatta bir şey daha ekleyecektik. T-Launcher'ı ekleyecektik. Şuradan ben yazmıştım zaten. Buradan Minecraft'ın kurulu olduğu dizine girip T-Launcher'ı seçiyoruz. Zaten ekli. Ya da dilerseniz nasıl oraya ulaşacağınızı da yazayım. Yüzde app data yüzde işareti yazdığımız zaman bize böyle bir klasör gelecek. Bu da Minecraft'ı seçerek bunu kopyala. Buraya yapıştırabilirsiniz. Ve anında buradasınız. Ondan sonra Minecraft'ın dizisine hoş geldin. Şimdi bu Java ve Minecraft'ı T-Launcher'ı yani hepsini yüksek performans yapıyoruz. Hepsini yüksek performans yapıyoruz burada performans. Eğer güç tasarrufu seçerseniz AMD mesela şöyle diyeyim, işlemcinin içindeki ekran kartı kullanacaktı. Ama şöyle diyeyim, mesela bir işlemci göstereceğim. Ryzen 5 2600 X'te sanırım bildiğim kadarıyla görüntü ekran kartı yok bunun içinde. Böyle tarz bir işlemci kullanırsanız zaten ekran kartı otomatik tanıyacaktır. Zaten bunun içinde bir ekran kartı yok sanırsam. Yok olduğu için de otomatikmen tanıyacaktır zaten diye biliyorum.
Neyse. Şimdi buna gelelim. Buradan yüksek performans seçiyoruz. Buna da yüksek performans. Ya şu 5'i yüksek performans olacak. Ondan sonra bu ayarlar işimiz bitti. Şimdi Nvidia kontrol paneline geliyoruz. Ben buradan giriyorum genellikle. Ama dilerseniz şu masaüstü ikona sağ tık yapıp Nvidia denetim masasının kısmına girebiliriz. AMD içinse aynı yöntemler geçerlidir. AMD içinse, AMD ekran kartı kullanan kullanıcılar ise aynı yöntemiyle yapabilirler. Fakat onun arayüzü biraz farklı diyebilirim. Yani AMD hiç kullanmadım ekran kartı olarak. Ve o yüzden net bir bilgi vermiyorum. Şimdi buradan ilk önce genel ayarlar kısmından yüksek performanslı Nvidia işlemcisini seçiyoruz. Sonrasında ise ben burada seçmiştim zaten. Zaten bunu otomatik algılamış zaten. Şimdi sizler için bir ekleyeyim, sizler için baştan yapayım. Ekle kısmına gelip şimdi burayı dikkatlice izleyin. Şimdi göz at diyoruz. Java'yı ekliyoruz. Gene burada yaptığımızın aynısını yapacağız. Evet, bunu da yaptık. Bunu da yüksek performans yapıyoruz. Burada yazdığı gibi. Java kısmını da yüksek performans yapıyoruz. Yani çözemeyenler için bir video çekiyorum, çözemeyenler için. Java kısmını da bunu da yüksek performans Nvidia işlemcisi de yapsak iyi olur. Şimdi son bir şey daha kaldı. O da T-Launcher. T-Launcher'ı da bulalım hemen. Şimdi T-Launcher'ı da buradan seçiyoruz. Önemli kısım bu zaten. Sonrasında bunu da yüksek performans seçiyoruz. Şöyle gene yüksek performans Nvidia işlemcisini seçiyoruz. Sonra bu dizinden tekrar dışarı dizinden çıkıp T-Launcher'a giriyoruz. Ondan sonra gene bakalım, bir bakalım buradan ne yapmışız. Tamam. Tamam.
T-Launcher. Bu kısma giriyoruz. Şuna giriyoruz. Buna giriyoruz. Java kısmını da yüksek performans Nvidia işlemcisini seçiyoruz. Gördüğünüz gibi. Ve işlemimiz tamamlandı. Şimdi bakalım oyunda kaç FPS alıyoruz. Bu arada şunu da söyleyeyim. Bunu da söylemeyi unuttum. Şunu da söyleyeyim. Sildos Vibrant Shaders kullanıyorum. Ayarları da göstereceğim. Bir de Optifine kullanıyorum. Optifine. Şimdi onları da gösteriyorum. Uygulayalım ya da biz. Uyguladık. Şimdi T-Launcher'ımıza giriyoruz. Ben videoyu burada hızlandıracağım. Ya da ben videoyu burada duraklatabilirim. Duraklatıp hemen geliyorum. Evet kankalar, geldim. Şimdi kaç FPS alıyoruz? Şu anda ayarları gösteriyorum. Seçenekler. Seçeneklerden tekrar göstereyim. Görüntü ayarları, shader'lar. Şu Silos Vibrant Shaders 1.32 High Motion Blur seçtim. Ve şu anda bunu kullanıyorum. Ekran kartım ise GeForce GTX 1650. Şimdi işleme çözünürlüğümüz 1x. Gölge çözünürlüğü burada yazıyor zaten ayarlar. Gölge çözünürlüğü 0.5x, el değneği varsa yok. 0,0.5. Eski el ışığı kapalı. Eski yayılım kapalı. Shading kısmı kapalı. Shading ayarlarımız böyle. Sky Lighting kısmı ise böyle. Normal map böyle. Fog Options, Colors, Anti-Aliasing, MSI Light, Damage Flash açık, Bloom kapalı, Bloom Strength Default, Depth of Field kapalı, Smooth Transition açık, Distance Blur kapalı. Buradaki değerimiz 90, buradaki değerimiz 256. Motion Blur kapalı. İsterseniz bunu açık konuma getirebilirsiniz fakat ben gerek duymuyorum.
Buradaki değerleri gösterdim. Reflections ayarlarımız böyle. Shadows açık. Ayarlarımız böyle, shadow gölgeler ayarımız böyle. Waving Object dalgalı objeler, yani şöyle diyeyim, ayarları göstereceğim şimdi. Ya şu anda karanlık olduğu için, gece olduğu için göremeyebilirsiniz. Mesela çimenler dalgalanıyor. Şöyle. Şu an gece olduğu için göremiyor olabilirsiniz. Hatta size için şöyle yapalım. Şimdi daha net görürsünüz. Çimenlerin sallanışı ve denizin dalgalanmasının ayarını buradan yapıyoruz. Waving Object yani dalgalı objeler diye geçiyor. Bir dakika, denizde niye 27 FPS alıyoruz? <laughs> Neyse. O kadar da olacak artık sanırsam. O kadar da olacak büyük ihtimalle. Evet. Denizin altına da bak. Denizin altında 46 FPS'e ulaşıyor. Üstüne çıktığımızda da aynı değer. 45. Ya benim açımdan iyi performans veriyor benim açımdan. Waving Object ayarımız ise böyle. Debug ve White World'u kurcalamıyorum. Bunları kurcalamadım. Şimdi oyunda gördüğünüz gibi 50 FPS'e kadar ulaşıyor. Hatta bazı yerlerde de 60'a ulaşmıştı bir keresinde. Yani 70 FPS demeyelim de. Şimdi thumbnail'de 70 FPS yazacaktı. Çünkü yazı tipinden dolayı 70 yazdım. Normal 60 FPS veriyor. Yani 60 FPS ve 6 diyebileyim yani. Hatta 50, 50, hatta bazı yerlerde bak. Gittikçe ne kadar düşüyor. Gitmeye çalışırken şu an 44 FPS düştük. Fan sesi de geldi. Şimdi FPS düşüşünün sebebi uzaklığı yüklemesi. Yani uzaklık yüklediği zaman mesela görüş mesafem 12 yığın. Şu anda onu da söylemeyi unuttum. Şu anda uzağa yüklemek için biraz bekletiyor. Bunu da bilmeyen yoktur diye düşünüyorum.
Şimdi kankalar, kasma sorunumuz bitti. Nedenlerini tekrar söyleyeyim merak edenler için. Buraya kadar izlediysen sen kralsın be. Buraya kadar izlediysen sen kralsın. Şimdi sebeplerimiz ise şöyleydi. Videonun başında da söylemiştim. Şimdi ekran kartı görmüyor olabilir. İkinci neden, eğer düşük bir bilgisayarınız varsa, atıyorum mesela 4 GB RAM'iniz var diyelim. Shader'dan kaynaklıdır büyük ihtimalle. Ya da o bilgisayar geç Minecraft 4 GB o 4 GB'da da oynanıyor. Yani eğer çok düşük bir bilgisayarınız varsa Shader bence Shader'dan kaynaklı olabilir. Ama ben GeForce GTX 1650 kullanıyorum şu anda. O ayarları gösterdiğim gibi şu anda gösterdiğim ve o ayarları uyguladım ve şu anda 53 FPS alıyorum. Bazı yerlerde de 45 FPS. Yani gayet iyi bir değer. Yani AMD Radeon grafik ayarında grafik dahili işlemcinin dahili entegre GPU ile kaç FPS alıyordum? 21 FPS alıyordum. Şimdi 41. Yani 20 hatta 19'a da düşmüştü. 18'e de. Yani performans bayağı bir iyi. Bu arada yeni bir insan merak edenler için oraya bir kart koyacağım. Oradan izleyebilirler benim bilgisayarım videosunu. Neyse kankalar, çok konuştuk. <laughs> Videonun farkındayım, yordum. Umarım sizin işinize yaramıştır. Yaramadıysa da yorumlar kısmına yazın, düzeltelim. Artık Discord'umu da yazabileyim. Discord adresim zaten açıklamada var. Oradan bana ulaşırsan yardımcı olabileyim. Şehir haritasında oynuyorum. Şehir kurmadım da. Ama böyle bir seyre çekmeyi düşünüyorum. Düşünmüyor değilim. Şimdi birazcık bir oyun oynayalım bakalım. Yani uzun süre bir oyun oynayalım bakalım kaç FPS düşecek. Bakalım FPS düşüşü olacak mı? FPS drop olacak mı? Şu anda ağaç kırıyorum. 60 FPS oluyor. Böyle sakin yerlerde genellikle FPS artar sakin yerlerde. Ama size bir şey de önerebileyim. Onu da şimdi birazcık önereyim. Yani çok fazla girmeyeceğim detaya. Detaya bir sonraki videoda gireceğim. Mesela bir tane şey alakalı. Neyse kankalar, bir sonraki videoda tanıtırım artık. Ama Seados'un shader'ı hakikaten güzel. Şu denize bakar mısın be? <laughs> Neyse kankalar, videoyu burada bitireyim artık. Buraya kadar izlediysen sen kralsın. Sen harbi adamsın buraya kadar izlediysen. Ama senden bir ricam olacak da. Lütfen bir kanalıma abone olup like atar mısın? Lütfen aga. Sen yaparsın. Sen kralsın. Eğer abone olursan sen var ya kralsın. Evet kankalar, videoyu da burada bitirek. Onun video yararlı olmuştu. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.